Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Max ile oynayacağız genç. Yani Max ile oynayacağız Brawl Stars'ta sizlerle beraber. Bir dakika dur. Ayarları şöyle. Müzik. Tamam. Evet gençler, bugün Max ile oynayacağız gençler. Max ile maçlar atmayı planlıyorum sizlerle beraber. Ve hemen oynaya basıyorum, bir dakika. Şöyle. Heh. Başladım. Başladım. Hadi bakalım. Başladı, başlıyorum. Hadi bakalım.
Ya ya.
Evet, gidiyoruz. Hemen keselim. Bu arada müzik açtım gençler. Bundan sonraki video, bazı Brawl Stars oynanış videolarımda müzik ile şey yapacağım.
Dilim beş duman çektim. Şimdi bitlere kilit.
Tamam, hemen kıralım bunları.
Yaptım kitleler çekip.
Sim geliniyor mu bilmiyorum tam ama o bir Emz var.
Ben de siktim hepsini. Bitlere aktı bak zehir.
Aldı.
Paralar oldu bak nehir. İpnenin bak zamanı geldi tam noktada dumanlı parti.
Gel kanka.
Sürtüye attım resmini, istedikçe vermem ona da dedim.
Tamam.
İsterim teslimat gelir bir dakikada beş gramı yedi.
Kardeşim ben hop yemezler.
Bitlere taksalar dili benim istediğini söylerim bilin.
Yem Sanki çok yedik kanka yani.
Bir şampiyon dene bu çok iyi. Bu tipini siktiğim hiçbir bok değil.
Tamam.
Kırılgın kalpla sanki Pavarotti. Kural yüksek bir nokta beş copy.
Tamam, çok ak dikkat akıllı oynaman gerek.
Şavri güzel kasa sanki Audi. Yuvarlarım sigarayı like a bowling.
Hop. Gol.
Kolumlu tas tamam forma çok iyi.
Hop. Şöyle vurayım. Vuruyorum, Byron var bir tane, saldırıyorum. Ve kaçıyorum abicim. Al bakayım. Al, öldü mü? Ölmedi. Ama geldi bir Jack kesti. Alkışlıyor bizim Byron. Bir dakika abi. Abi hayır, öleceğim öleceğim. Öleceğim, dur. Dur. Gel, gelin biri buraya şey bırakmış. Dur abi. Lan oğlum. Oğlum. Salın beni.
Bizim için geçti.
Oğlum dur oyunum. Evet gençler, öldük. Öldük. Evet, ilk maçımız böyleydi. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Bu arada bundan sonra bu Brawl Stars videolarında müzik ile şey yapmayı planlıyorum. Dur. Kim var? Bibi. Gelsin bakalım Bibicik. Korkak Bibicik. Ben şunu kıracağım. Max çok destek amaçlı değil, suikastçı bir karakter olarak görüyorum ben Max'i. Bir de dört mermisi olması bayağı pahalı bence. Oyunun en çok kullanılan karakteri Max olabilir. Bence başka bir karakter var mı bilmiyorum ama şöyle kır bunları. Gel kanka sen.
Tamam abi. Evet, Mortis var. Gelin abi. Hop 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 hop. Hep saldırıyorum. Dodge. Aa. Hayır. Oğlum adam tek attı lan bildiğin. O nedir ya? Ve yedinci olduk. Her neyse devam edelim. Müzik güzel oldu mu gençler? Müzikle devam edeyim mi? Eğer müzikle devam etmemi istiyorsanız yorumlara müzikle devam et yazın. Eğer devam etmemi istiyorsanız müzikle devam etme abi yazın. <laughs> Size kalmış. Her neyse lan. Max duvara ne sıkıyorum? Koçum. Yani vuralım. Tamam. Evet, Fang var bir tane. Kerizin önünde gidelim bir Fang var. Hop, selamun aleyküm abicim. Aldım onu. Dur, bas bas bas. Bas tamam. Bazı atlattığımıza göre sözcü kesebiliriz. Selamun aleyküm. Yay. Hemen yedi yük oldum. Bazdan bir yük fazla olmaktayım. Hemen gidiyorum. Gel kanka sen. Şöyle vurayım. Fang. Patlasın mısırlar. Tamam, mısırlar gitti. Hemen kırayım şunu. Wow, bazın ultisi var yalnız, dikkatli olmalıyız. Fang. Oğlum. Gel buraya. Gençler, ismim neden Dark Web Killer yaptığımı soran, sorabilirsiniz. Hiç öylesine hep müthiş gel koyuyordum ismi. Öyle değişik bir şey olsun diye koydum. O bal. Gel kanka. Gel kanka. Doji hop. Maç birinci olur muyum sizce? Gençler. Gel kanka sen. Lan gel gel. Sal ben seni salmam kanka. Ne oldu oğlum? Ha. Ne ayaksın lan Baz? Baz. Oğlum sen ne ayaksın ya? Şöyle bir alkışlayalım seni. <laughs> Müzik bitti galiba ya.
Aç sesi aç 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 sesi aç aç.
Tamam abi.
Kaldır elleri, kır kilitleri, abin de zobur hemen.
Tamam.
Aç sesi aç aç sesi aç aç.
Tamam abi gel. Şöyle hop.
Kaldır elleri, kır kilitleri, abin de zobur hemen.
Dol dol. Dur dur lan. Lan öldük, hayır. Hayır lan dur. Dur. Dur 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 dur. Dur. Aa, tamam bas. Keriz bas. <laughs> Baz ultiyi bana atacaktı gençler. Atamadı, duvara çarptı Baz'ın ultisi. Ben de
Gündüz uyur gece keşif peşinde. Paralar cebinde, keyfi yerinde.
Güzeldi.
Dünya değil sikinde.
Cidden.
Çekmiş Nike Adidas tabanlı, yok eşi benzeri yaptı.
Devam ediyorum.
Ritmi duyan herkes ayağa kalksın, ver sesi D J şarkı başlasın.
Hadi abi. Tamam. Tamam, devam ediyorum. Oyun bayağı kasıyor bu arada. Müzik güzel oldu mu gençler? Yorumlara yazmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Müzikle mi devam edeyim bundan sonraki videolarıma? Hemen kır şunu acı. Kırdık. Hemen şöyle kıralım bu kutuyu da. Max'in dört mermisi olay, olma olayı bayağı güzel bence ya. Gençler ne diyorsunuz? Lan Rico. Ne ayaksın oğlum?
Sesi aç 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 sesi aç aç.
Gel.
Kaldır elleri, kır kilitleri, abin
Oğlum sıkıştık. Sıkıştık. Hayır. Dur. Lan. Shelly varmış lan orada ben. Oğlum orada Shelly varmış, görmedim ya. Neyse devam. Devam ediyoruz.
Travesti anlamadım dayı bizi niye kesti? Biri kulüpte yanında manita, biri dışarıda damsız.
Devam ediyorum abi.
Baksana gökten elma yağsa sapı
Tamam. Bir cinicik var burada.
İki geri sallanıyor kimi
Spike. Spike. Spiko. Spiker.
Bitti maaş, su, elektrik ve bir ev kirası.
Öl lan. Özürlü. Özürlü Spike ölmedi. Biz de ölmedik en azından. Lan oğlum. Salsana lan beni. Üç. Hah saldı. Saldı bari. Ay. Sen siktir oğlum. Sen kimsin ya? Gençler. Kerizin bile ismini siktir yazmış. Ama öldü. Bak bak bak. Biliyor. Cini oyunu biliyor arkadaşlar. Gençler Cini oyunu iyi biliyor. Şu emotu, şu emotu çok seviyorum bu arada. Tik sen ne yapıyorsun? Lan. Dur öldü öldü öldük öldük gibi öldük gibi öldük gibi bir dakika. Bir dakika. Tamam. Tamam abi. Devam edelim oğlum dur. Dur oğlum sekiz yüklü para ne oğlum? Oha. Dojladım. E. Lan tik. Hadi adamsan vur bana. Vur bana adamsan. Oğlum salın lan beni şerefsizler. Dur dur dur. Dur. Dur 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 lan. Salın beni. Dur dojla. Dojla lan. Oğlum efsane kaçmadım mı? Cidden. Efsane kaçtım bu arada. Cini kanka sen ne yapıyorsun? Üzüldün mü? Kıyamazlar. Aslında kıyacağız da. Kaçma oğlum. Lan kaçtı şerefsiz ya. Her neyse abi. Burada müzik mi kesildi ne oldu anlamadım. Neyse müziksiz oyna zaman çok da. Allah dur. Mustafa şaka atacak C R D ya bildiğiniz tara. Bu ikisi anlaşmış bu arada. Ana sıçtık. Sıçtık. Ulan. Ne oldu oğlum, müzik mi bitti?
Gençler dur. Müzik açıp geleceğim, merak etmeyin. Müzik açıp geliyorum. Gençler. Bir dakika. Kes. Evet gençler, müziği açtım. Şöyle müziği açıyorum. Ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Son maçımız olacak gençler bu arada. Bu onu da hatırlatmak isterim. Son maçımız olacak. Hemen başlıyoruz, hadi bakalım. Şu an şey var. Leon. Leon. Şuraya gideceğim. Şunları da kıracağım. Tabii ki. Gel bakalım Cenab. Ya. Hey, oradayım. Aynen oradayım kanka yani. Senin de mallığın var ya. Oo, bir Spike var. Altı yüz toplam. Ve orada da bir Jackicik vardır. Jackicik vardır. Kaçtık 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 lan. Aman anam. Ya ben mal mıyım neyim ya? Bu kadar da mı kolsuzum? Her neyse gençler, bir maç daha atalım. Bakayım, evet on. Evet, bir maç daha atarız. Yani evet. Geliyorum. Ben şunu kırayım. Dynamike. Dur, Dynamike'e dikkat etmeniz lazım. Dur, izleyin şimdi. Selamun aleyküm. Hehehe Allah. Ölebilirdik bu arada. Dynamike iyi oynadı. Ama ben ondan daha iyi oynadım. <laughs> Tamam. Evet, Fang var. Gel lan gel. Hey hey, çok team olurum seninle kanka. Hakikat. Tara keket.
In the lead, winning number one, best of the best. Woo!
Olmam oğlum olmam. Boşuna deneme yani. Gel gel.
Gördüm çok bok atan yerinde olmaz ama biraz anlasana artık.
Biliyorum orada olduğunu. Biliyorum orada olduğunu. O. Şunu da yere bırakalım. Biliyorum lan orada olduğunu, manyak. Manyak herif. Al bunu. Al bunu bakayım. Gel sen buraya aslan parçası. Sen nereye kaçıyorsun?
Max to the max!
Şöyle. Bak. Banan. Banan anan. Lan öldün mü? El Primo, ben seni alırım oğlum. Ben seni alırım. Ben de senin bir antin sayılırım yani El Primo. Aa lan. Lan be. Evet gençler, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atın, kanala abone olun. Bu seriler devam etsin. Bir de artık Brawl Stars videolarımızda müzik koy. Onu da yorumlara yazın. Hoşça kalın.